Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir harf pasta tarifi vereceğim ama o kadar kolay ki kek yapmak yok, kurabiye hamuru yok, kesmek, biçmek, ölçmek yok. Şahane bir şekilde yapacağız. Üstelik de çok lezzetli bir krema olacak. Bayılacaksınız. Öncelikle krema ile başlayalım. Kremamız için çok soğuk olacak şekilde üç adet e, krema kullanacağız. Yani toplamda altı yüz mililitre krema kullanacağız. Kremaların özellikle soğuk olmasına dikkat edin. Ve iki poşet krem şantiyi bu kremaların üzerine alacağız. Mikserin yüksek devrinde kremalar kabarıp katılaşana kadar bir güzel çırpacağız. Özellikle soğuk kremaları yüksek devirde çırptığınız zaman çok daha güzel sonuçlar elde edeceksinizdir. İnanın. Yaklaşık beş altı dakika kadar sürebilir mikserinizin gücüne göre karıştırma şeyi. Katılaştıktan sonra içerisine bir su bardağı pudra şekeri ilave edeceğiz. Ağır ağır ilave etmekte fayda var. Oldukça katı bir kıvam elde edecek pudra şekeriyle de karıştıktan sonra. üç dört dakika kadar da pudra şekeriyle karıştırıyorum. Ve içerisine şimdi e, oda sıcaklığında olan e, beş yüz gram kaymak ve yüz elli gram da krem peynir, yani beyaz peynir, özür dilerim, krem beyaz peynir kullanacağım, tuzsuz olanlarından. Bunları da bir güzel karıştırıyorum. E, homojen hale gelecek ve katı bir kıvam elde edecek. Bisküvimizi petibörden yapacağız. Bisküvilerimizi tabanında sadece süte batıracağız. Ayrıca kremadan birazcık aldım ve bisküvilerin altına e, sürüyorum ki kullanacağım e, servis tabağına yapışsın, kayma yapmasın. Çok az sürüyorum. Sadece alt tabanında e, bisküvileri süte batırmanız yeterli. O gerekli nemi sağlayacaktır alt taban için. E, istediğiniz harf şeklini oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra hazırladığımız kremayı bir sıkma torbasının içerisine koyup herhangi bir duyu kullanmanıza gerek kalmadan bombeli bir şekilde sıkabilirsiniz. Ben yuvarlak büyük uç kullandım ama olmayanlar için de sorun değil. E, kesme kısmını ayarlayıp ona göre yerleştirebilirsiniz. Hepsini yerleştirdikten sonra ikinci kat petibörleri diziyorum. E, bu sefer süte bulamayacağım. Süte bularsanız e, kremaya zarar verebilir. Gerek yok. Hem altında hem üstünde e, krema olduğu için bisküviler nemlenecek. Kolaylıkla kesilebilecek. Bisküvili pasta yapanlar bunu bilirler. Yapmayanlar için de e, Yasmin garantisi veriyorum. Hiç sıkıntı yok. Kesinlikle kıtır kıtır bisküviyle kesilemeyecek bir hal olmayacak. Yumuşacık kek kıvamında bir hal alacak. Üçüncü kat bisküviyi de dizdikten sonra üzerine yine kremamı aynı şekilde e, sıkarak tamamını kaplıyorum. Şimdi üstünün süsleme kısmından bahsetmek istiyorum. Bu pastanın e, orijinalliği tamamen süslemesinden geliyor.
İstediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Genellikle makaron ve işte, e, çilekler ya da, e, böyle değişik çikolatalar kullanılıyordu. Ben makaron bulamadım Erzincan'da. Kendim de yapamadım, vaktim yoktu. Ama renkli drajeler, çikolatalar, marshmallowlar, e, ve jelibonlarla süslendi. Çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Oldukça basit bir tarif. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlar.